Evet, devam ediyoruz şimdi. Gücü görüyorsunuz. Yaptık, şuradan bir çiçek çizelim. Şöyle bir damla modeli olsun. Şu tarz desenler yaptık diyelim. Evet, şimdi arkadaşlar şunları yaptık. Görüyorsunuz tırtıklı. Bunun ben içini komple inceltmek istiyorum. Bununla da inceltebilirim ama bununla incelttiğim zaman e, tam düzlüğü yakalayamayabilirim. Onun için uç değiştiriyorum. Bizim onu düzleyebilmek için şu serideki uçlarımız var biliyorsunuz. Bakın küçük küçüğe doğru gidiyor. Ben bununla onu düzleştirmek istiyorum. Tabii ki derinlik aparatı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Derinlik aparatı kullandığınızda e, kabağın et kalınlığına göre ucunuzu ayarlıyorsunuz. Dolayısıyla delme riski ortadan kalkmış oluyor. Şu şekilde getiriyorum arkadaşlar. Ben tabii üstünü alıyorum. Her an delebilirim yandan baktığım için. Sonra ufak dokunuşlarla arkadaşlar şöyle düzelteyim size. Olayı anladınız galiba. Geniş açıda olduğu için. Hani soruyorsunuz ya nasıl beyaz oluyor bu? Hatta deldik bile.
Olayın mantığını anladınız ama. Endişe ediyorsanız ayar düşürebilirsiniz. Çok hızlı. Şu anda ben dört binde kullanıyorum. otuz beş binde dönüyor. Biraz düşürdüğümüzde bakalım nasıl çalışacak. Oluyor mu? Evet, daha, daha güvenli. Maksadımız oradaki düz, düzgünlüğü sağlamak. Evet arkadaşlar, şurada görüyorsunuz. Toz var tabii orada. İçindeki beyazlığı komple alıyoruz. Daha da dikkatli olabilir. Yandaki kanal gibi kanalın düzlüğüne bakın. İnceltmemizi buna göre yapabiliriz. Aynı uçla yandan kanallar geçebiliriz. Mesela örneğin şunu takip eden. Bu uç ortası ikili bir uç. Bu tarz bas çekin farklı modlarını doku vermek için bakın çapraz dokularda görüyorsunuz değil mi? Getirdiniz. Bu şekilde dokular verebilirsiniz arkadaşlar. Varsa istediğiniz benden bir şey, şu an bilmiyorum neden <laughs> video çekebilirim. Görüşmek üzere.